Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Umarım iyisinizdir. Kuruluş Osman'da yeni bölümde bizleri neler bekliyor olacak? Gerçekten dizimiz yayınlandığı haftadan beri bizleri ekranlara kilitlemeye devam ediyor. Peki önümüzdeki haftaki bölümde Kuruluş Osman'da bizleri neler bekliyor olacak? Elçim Hatun gerçekten hain mi çıkacak arkadaşlar? Aslında Yakup Bey vuran da Elçim Hatun muydu? Gelen duyumlar yönünde arkadaşlar. Büyük bir ihtimalle Kayılarla birbirlerine düşürmeleri için arkadaşlar Yakup Bey vuran kişi Elçim Hatun. Tabii ki de arkadaşlar suikastçının yüzü hiçbir şekilde gösterilmedi. Orada bir arkadaşlar esrarengiz bir hava verilmesi istendi. Gelen duyumlar yönünde arkadaşlar bu saldırı yapan kişi Elçim Hatun. Daha sonra ise Osman Bey ile karşılaştı ve Osman Bey'i tanımıyormuş gibi direkt Osman Bey'e gelip Osman Bey'e gidiyorum böyle böyle bir haber vereceğim şeklinde konuşması adeta bizleri şüphelendirdi. Ayrıca arkadaşlar Elçim Hatun'dan şüphelenen isimlerden birisi ise Bala Hatun. Açıkçası Bala Hatun Elçim Hatun'un hatasını kolluyor ve ilk hatasında da arkadaşlar affetmeyecek diyebiliriz. Detaylar geldikçe de ben de sizlere buradan paylaşmaya çalışacağım. Bir sonraki Kuruluş Osman videomda görüşürüz. Sağlıcakla kalın.